Bu sezonun bu son programında sizleri Malatya'ya götürüyoruz. Yaşanan deprem felaketinden önce görüntülediğimiz Doğu'nun incisi Malatya'nın güzelliklerini izleyeceğiz efendim. Maalesef deprem sonrasında şehrin birçok bölgesi artık çok farklı. Umarım bir an önce eski Malatya şimdi izleyeceğiniz güzelliklerine tekrar kavuşur. Aynı zamanda misafirperverliğiyle tanınan Timurlar ailesine de konuk olacağız. İşte o eski Malatya şimdi ekranlara geliyor.
Dağlardan, geniş ovalardan geçerek vardık Malatya'ya. Dağında, bozkırında, insanında ve çiçeğinde dahi bizi etkileyen, geçmişe götüren, tarihi yaşatan bir havası var. Doğu'nun Paris'i diyen de var, kayısı diyarı diyen de, memleket diyen de, alın teri, emek ve sevgi diyarı diyen de. Anlatacak çok şey var lakin dilimizin döndüğünce, gönlümüzün gördüğünce aktarmak ve yaşatmak istedik sizlere tarihe tanıklık etmiş Malatya ilini. Tarihi kaynaklar ışığında 27 medeniyete ev sahipliği yaptığı bilinen Malatya şehrinin tarihi M.Ö. 7000'li yıllara dayanıyor. İlk olarak Hititler döneminde kurulan şehir, o günden günümüze kadar birçok farklı medeniyete ev sahipliği yaptı, yıkılıp yeniden yapılandırıldı. Hititçe bal anlamına gelen Melit kelimesinden türetilmiş olan Malatya ismi, şehri hükmeden medeniyetler tarafından Melita, Meliten, Maldiye gibi isimlerle de anıldı. Hititler, Asurlular, Urartular, Medler, Persler, Büyük İskender İmparatorluğu, Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, Anadolu Selçuklu Devleti, Osmanlı İmparatorluğu gibi büyük medeniyetlere tanıklık eden şehir, Battal Gazi'nin ata yurdu olması dolayısıyla da büyük önem taşıyor.
Çok geniş ve çeşitli bir kültürel mirası barındıran şehrin her köşesinde geçmişin izlerini görmek ve tarihte yolculuk yapmak mümkün.
Bu meyan köküdür. 32 derde deva. Mide için böbrek, bağırsak, idrar, tansiyon, şeker, iç hastalığına, karaciğer, akciğer her derde deva.
Yolumuz ilk olarak Bakırcılar Çarşısı'na düşüyor. Bir çağa adını veren bakır madeni, tarihi 10.000 yıl öncesine kadar dayanan ve insan hayatında büyük kolaylıklar sağlamış, dövme, dökme gibi tekniklerle insan hayatını kolaylaştıracak malzemelerin yapımında kullanılmıştır. Eşyalarda bakır yerine daha az sağlıklı olan fabrikasyon mutfak eşyalarının üretiminin ve kullanımının yaygınlaşmasıyla bakır, artık eski popülaritesini kaybetmiş, bin yılın mesleği olan bakırcılık ve kalaycılık da artık günümüzde hak ettiği değeri görmemektedir. Malatya Bakırcılar Çarşısı'na gittiğimizde çekiç seslerinin azlığı dikkatimizden kaçmadı. Babadan oğula geçen bakırcılıkta belki de son kuşakları gördük. Artık bu mesleği gelecek nesillere taşıyacak çırak bulamamaktan şikayetçi olsa da çarşı esnafı yine de bakırcılık sanatını büyük bir sevgi ve özenle yapıyor. Malatya'nın sahip olduğu güzelliklerden bir tanesi de yalnızca Türkiye için değil, dünya çapında da büyük öneme sahip olan kanyonun 65 milyon yıllık bir tarihi var. Son yıllarda yürütülen çalışmalarla Dünya Miras Listesi'ne dahil edileceği duyurulan Levent Kanyonu, Neolitik çağdan kalma kalıntıların yanı sıra uçurum ve mağaralarıyla da dünyada görülmeye değer jeolojik oluşumlar arasında yer alıyor. Anadolu'nun en büyük kanyonu olan ve yaklaşık 30 kilometre uzunluğundaki vadiye 240 metre yükseklikteki seyir terasından bakmak, bu oluşumun ve bitki örtüsünün 65 milyon yıl öncesine dayandığını düşünmek bizi tarihte uzun bir yolculuğa çıkarıyor.
Amerika'daki Büyük Kanyon'a benzetilen Levent Kanyonu, eşsiz görüntüsüyle ruhumuzun dinlenmesine olanak sağlıyor. Şehir merkezine yaklaşık 45 kilometre mesafede bulunan Akçadağ ilçesi sınırındaki kanyon, yorucu şehir hayatının zorluğundan ve stresinden uzaklaşmak isteyenler için, kendini doğaya atanlar için ve de fotoğraf tutkunları için mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken yerler arasında. Senden dolu iki cihan, oldum zuhurunda nihan. Ger bulayım seni ayan, ya Rab ne ola halim benim. Hamidinin gözü yaşı, doldurur dağ ile taşı. Bilmem nidem garip başı, ya Rab ne ola halim benim. Malatya'ya gelip de dizeleriyle yüzyıllar ötesinden bizlere ulaşan Somuncu Baba lakaplı Şeyh Hamidi Veli Türbesi'ni ziyaret etmezsek olmazdı. Vefatının ardından 600 yılı aşkın süre geçmesine rağmen hala gönüllerdeki yerini koruyan Somuncu Baba, hayatı ve eserleriyle günümüze ışık tutuyor. Kayseri'de doğan ve ilim öğrenmek için birçok farklı ilde yaşayan Somuncu Baba'nın son durağı Malatya'nın Darende ilçesi oldu. 1412 yılında Darende'de vefat eden Şeyh Hamidi Veli Halvethanesi'nin bulunduğu mekana defnedildi ve cenaze namazını en meşhur öğrencisi olan Hacı Bayram-ı Veli kıldırdı. Şimdi ise hala Darende denince akla Somuncu Baba, Somuncu Baba denince de akla Darende geliyor. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turist Darende'ye Somuncu Baba'yı ziyarete geliyor. Osmanlı padişahlarından Yıldırım Beyazıt zamanında yaşayan Hamidi Veli her zaman manevi kimliğini gizleyerek yaşıyor ve sırrının açığa çıktığı yerlerden ayrılıyor. Ona Somuncu Baba lakabının verilmesi sebebi de Bursa'da yaşarken çilahanesinin yanında yaptırdığı ekmek fırınında pişirdiği somunları çarşı pazar dolaşarak "somunlar müminler" diyerek insanlara dağıtmış olması. Vefatından sonra türbe haline çevrilen bu mekan zamanla cami olarak kullanılmaya başlandı. Geniş bir alan üzerine kurulmuş olan Şeyh Hamidi Veli Somuncu Baba Türbesi ve Külliyesi, Somuncu Baba Türbesi, Hazine Bölümü ve Ahfat Mezarlığı, Yeni Cami Bölümü, Somuncu Baba Müzesi, Somuncu Baba Çilehanesi, Hamidiye Çarşısı ve Abdesthaneler, Kudret Havuzu ve Tohma Kanyonu mesire alanları gibi bölümlerden oluşuyor.
Büyük ilimi, hayatı, yetiştirdiği öğrencileriyle birçok filmin de konusu olan Somuncu Baba'nın ektiği tohumlar Anadolu'nun dört bir tarafında aşıkların gönüllerinde yeşeriyor. Türbesini ziyaret etmekse insana büyük bir huzur ve gönül rahatlığı veriyor. Somuncu Baba Camii'nin hemen yanında Tohma Kanyonu yer alıyor. Şifalı suyu ve doğal güzellikleriyle adeta cenneti andıran kanyon, jeolojik dönemlerdeki kırılmalarla oluşan dik kayalıklar arasındaki suyu taşıyor. Hem şifa arayanlar hem de doğa tutkunları için Malatya'da, hatta dünyada mutlaka gezilmesi, görülmesi gereken yerler arasında baş sıralarda yer alıyor. Tohma Kanyonu'nun ardından yine bölgenin en popüler turizm merkezlerinden biri olan Günpınar Şelalesi'ne doğru arabamızı sürüyoruz. Bizi gezdikçe daha da şaşırtan, tarihi, doğası, eşsiz güzellikleriyle adeta sarıp sarmalayan bu şehir, adeta ev sahipliği yaptığı medeniyetlerden kelimeler fısıldıyor, bizi yaşanmış farklı anlara götürüyor. Yaklaşık 30 metre yükseklikten gürül gürül akan su hem bize hoş geldin diyor, hem de günümüz insanının stresle başa çıkmak için uyguladığı yöntemlerin aslında doğayla iç içe olmak kadar işe yaramadığını anlatıyor. Her dağında, taşında, kayasında aslında bir farkındalık, bir bilgi taşıyor. Her insanın içinde bir yerlerde hissettiği ama günümüzün yaşam koşullarında sesini kısıp gündelik işlerine devam ettiği sesi bize Günpınar Şelalesi veriyor. Ruhumuzun sesini duymamıza yardım ediyor. Biz de güzel bir günün ardından sakince şelaleye teşekkür edip yola koyuluyoruz. Gülnur ve Anıl İzmir'de tanışıyorlar. Onların hikayesi de böylece başlamış oluyor. Akşam oluyor, şarkılar söyleniyor, halaylar çekiliyor, geline kına yakılıyor.
Yüksek yüksek
Bir ailenin kurulacağı düğün törenine hazırlık yapılıyor. Düğünden bir gece önce kına gecesi düzenleniyor. Kına gecesinde bir araya gelen kadınlar şarkılarla, türkülerle, oyun ve halaylar eşliğinde geline kına yakıyorlar. Geline yakılan kınanın birçok anlamı var. Eskiye nazaran bilinirliği azalsa da, yerini yeni uygulamalara bıraksa da, kına çiftleri nazardan korumak ve evlenmeye karar veren iki insanın birbirlerine adanmışlığını sembolize etmek için yakılıyor aslında. Ertesi gün heyecanlı bir hazırlık başlıyor. Gelin aylar öncesinden büyük bir titizlikle seçtiği, hayat boyu konuşulacak olan, belki de başka kuşaklara da kalacak olan gelinliğini giyip gelin saçı ve makyajını yine titizlikle yaptırıyor. Damatsa yine özenle seçilmiş damatlığını giyiyor ve damat tıraşından sonra düğüne hazırlanıyor. Davullar, zurnalar çalınıyor. Gelin ve damat düğün salonuna geliyorlar.
Evet, alkışlar istiyoruz. Mutluluğunuzun sembolü inşallah.
Ben sensiz
Gelin ve damadın ilk dansı başlıyor.
Suyum oldum, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar, düşe kalka.
İki insanın hayatlarını birleştirdiği, toplumun en küçük ama en temel taşı olan aile kurumunun kurulduğu düğün gecesi, eş, dost, akraba tarafından coşkuyla kutlanıyor.
Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coş.
Doğum ve ölüm arasında hayatımızın üç ana safhasından birisi olan evlilik, her toplumda kendine has adetler, gelenek ve göreneklerle kutlanıyor. Eskiye nazaran adetlerde değişiklikler olsa da yöre halkı geleneklerini, göreneklerini yerine getiriyor.
Sen bul diyorsun, sen bul diyorsun, bulamam diyorum
Sevilen sanatçıların da düğüne eşlik etmesiyle beraber düğün bir şölene dönüşüyor. Tam da evlenen çiftlerin hayalini kurduğu gibi. Düğünün sonundaki takı töreniyle yardımlaşma kültürü de ortaya çıkıyor. Düğüne gelen misafirler çiftin hem bu mutlu günlerinde yanlarında oluyor hem de taktıkları takılarla maddi destek oluyor. Toplumun en küçük yapı taşı ailenin kurulmasında eş, dost, akraba elinden geldiği oranda maddi ve manevi destek sağlıyor. Düğün bitiyor, yeni bir sabaha merhaba diyor köy halkı. Bizi de büyük bir misafirperverlilikle ağırlıyorlar. Her sabah donatılan kahvaltı sofraları, misafire duyulan saygı ve sevgi bizim de içimizi ısıtıyor. Malatya ilinin Akçadağ ilçesi, Kürecik nahiyesi, Bekiruşağı köyü Timurlar Mahallesi'ne konuk olduk. Kürecik nahiyesinin Malatya şehir merkezine mesafesi yaklaşık 47 kilometre. Köy kışın sessiz kalıyor. Yazın gelmesiyle beraber gurbette yaşayanlar da bir araya gelip köyün eski günlerdeki neşesini, birlik beraberliğini yaşatmaya çalışıyorlar. Eski günlerdeki güzellikleri yakalamak adına çabalıyorlar. Mahalle halkı ile birlikte yiyip içtik, sohbetler ettik. Bu güzel insanları çok yakından tanıma ve anlama fırsatımız oldu.
Oldukça dağlık bir bölgede olan mahalle, temiz havası, güzel doğası ve cana yakın sakinleriyle bizi misafir etti.
Ekmekçi geldi. Kola, bisküvit, yumurta, bulgur, un, ekmekçi geldi.
Eskiden beri misafirperverliğiyle tanınan Timurlar Mahallesi sakinleri, şimdilerde sılaya hasret yurt dışında yaşayanlar da her fırsatta köylerine gelip baba ocağını tüttürüyorlar.
Şu an Londra'da kalıyorum ama zamanımın çoğunu yine köyümde, mahallemde insanlarımla geçiriyorum. Her fırsat buldukça hiç denize, plaja hiçbir düşünmeden direkt köye 3 ay, 2 ay, zaman buldukça 4 ay kalıyorum. Ama ben kendi şahsım olarak 3 ayımı, 3,5 ayımı Türkiye'de geçiriyorum yani. Türkiye'de hepsinde köyde. Kendi insanlarımla, kendi coğrafyamla, kendi şeyimle. Doğamız çok güzel. İlkbaharımız çok güzel. Dağlarımızın çiçekleri böyle kokumaya değer, koklamaya değer.
Meryem Timur, Kayseri'den Kürecik'e gelin olarak gelmiş. Önceleri biraz zorlansa da ilerleyen zaman içinde benimsemiş ve gelenek görenekleri kabullenmiş.
Ben Meryem Timur, fakat Kayseri Sarı Kırkısırak kökenli, oranın aşiretlerinde Kalular kızıyım. Ali Armağan'ın kızıyım. Ha. Bizim yani soyumuz Kayseri'de gelme. Orada 20 yaşına kadar orada yaşadım ve ondan sonra buraya gelin geldim. Gelin geldim, biraz zorluklar çektim ama sonra yavaş yavaş alıştım ve memnun kaldım. Şimdi de tabii işte İngiltere'ye gelip gidiyoruz ve köyümüzü daha çok özlüyoruz. Mesela Kayseri'ye gitmeden daha önce buraya geliyorum. Hani alıştığım için, sevdiğim için burayı daha öneriyorum. Misafirperverliğinde bir taneydik. Yani akşama kadar misafirle uğraşırdık. Mesela bir kuzu kestirirdi. O başka misafir gelince yok. O da kuzu misafiri bir daha Meryem Hanım kestirdirdi. Devamlı işimiz, gücümüz misafirle şeyle uğraşmaktı. Yani çok zorluklar çektim, çok şeylikler çektim ama şimdi de hani beyim rahmetlik oldu ya. Şimdi hayat yani benim için son buldu.
Eskiye göre şimdi her şey çok daha kolay. Eskiden çok zordu diyor Ayşe Timur.
Bu aileye gelin geldim. Adam sakattı, tam değildi.
Hakikaten kocası sakat.
Ha, adam sakattı. Çocuklar da oldu, işte çoktu, misafirler de çoktu. Şimdi arabayla geliyor, arabayla gidiyor. Önce vatana geliyor, bir hafta burada kalıyor, 10 gün kalıyorlar. Biz kuzu kesiyorlar, misafirlere mürvet ediyor. Evet büyüktü, bu da büyüktü. Eski ev. Daha şöyle köşkler vardır, çocuklar oturuyor. Cem eve dada geliyor. Cem çekiyorlar. Şöyle kadınlar oturuyor, şöyle de erkekler oturuyor.
O salon büyük bir salon.
Köme getiriyor, köme getiriyor adamlara. Kurban kesiyorlar, yiyorlar adam. Bir gece oturuyorlar. Şimdi biz de her bir şey yapıyor. 50 kırat bulgur yapıyor. 50 kırat bulgur yapıyor, onu kurutuyor, değirmene götürüyor. 50 kırat da buğday yapıyor, değirmene götürüyor, un yapıyor. İşte çocuklar şimdi de iş rahat. Ekmekçi kapıya geliyor. Her bir şey kapıya geliyor. Meyve kapıya geliyor. İnsan rahat. Gelin de rahat, şimdi kadınlar da rahat. Biz de işte artık ihtiyar olduk, artık öyle geldi, öyle de geçti.
Tacim Akpınar 46 yıldır gezici arıcılık yapıyor. Amacı arıcılığı sevdirmek ve model olmak. Emekli öğretmen olan Akpınar her yaz Kürecik'e geliyor.
Öğretmen okulu mezunları eski köy enstitüsünün bakiyesiyiz biz. Bizim müfredatta arıcılık, çiçekçilik, balıkçılık, yani tarımın, ziraatın, köy hayatının hemen hemen her konusunda eğitim aldık. Müfredatta bunlar vardı. Dolayısıyla altyapı oradan, arıcılığa hevesim oradan. Göreve başladığım ilk yılda, ilk yılıydı. Arıcılığa da başladım. Yani öğretmenliğe başladığımdan beri arıcılığı da devam ettiriyorum. Yani 46 yıl. Kışın arıyı Hatay İskenderun'da kışlatıyorum. Her yazında buradayım. Daha önceleri işte gelirdik, çadır, baraka kurardık 2-3 ay orada. Bu baktık zor oluyor. Sonra işte ev yaptım. Burada işte Kürecikli sayılırım.
Baba dede Kürecikli, fakat ben işte 22 yaşından sonra ben burayı tanıdım. O gün bugün gelir giderim buraya. Akrabaların yanına geldik, onlarla tanıştık, onlarla kaynaştık. Şimdi onlarsız olmuyor yani her yaz geldiği zaman mutlaka işte gelip buralarda zamanımızı birlikte geçiriyoruz.
Her köşesinde bereket, her köşesinde tarih barındıran Malatya'nın kayısı bahçeleri de göz kamaştırıyor. Yaklaşık 10 farklı çeşit kayısının yetiştirildiği bahçelerden kayısılar büyük bir özenle toplanıyor. Büyük küçük herkes Malatya'ya verilen bu güzel hediyeyi adeta baş tacı yapıyor. Anavatanı Türkistan, Orta Asya ve Batı Çin olan kayısı yaklaşık olarak 5000 yıl öncesinden beri biliniyor. Anadolu'ya Büyük İskender'in seferi sırasında M.Ö. 4. yüzyılda getirildi. Anadolu'nun iklimi kayısı yetiştirmeye oldukça uygun olduğu için kayısının ikinci vatanı Anadolu oldu. Malatya ise kayısı denilince akla ilk gelen şehir. Doğal ilaç niteliği taşıyan kayısının faydaları saymakla bitmiyor. Günümüz insanının en çok şikayetçi olduğu stresle baş etmeden, vücudumuzun en önemli organlarından biri olan karaciğerin tamirine kadar birçok önemli alanda kayısıdan faydalanılıyor. Her yıl Malatya başta olmak üzere Anadolu'da yetiştirilen kayısılar dünyaya yayılıyor. Sıcak bir yaz sabahında çok güzel anılarla ayrılıyoruz Malatya'dan. Bir daha dönmek üzere sözleşiyor ve tüm güzellikleriyle bu ili kalbimizde en güzel yerlerden birine koyuyoruz.